Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Dursun ha. Çakıp durma lan.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, bu serimizin adı Gençlerin Gündemi olacak inşallah. Ee, bu serimizde farklı başlıklarda hocalarımızı e, misafir edeceğiz. Bugünkü videomuzda da konuğumuz davetçi Serdar Gürbey hocamız bizimle beraber. Serdar Gürbey hocamız ile bugün gençlerin anlam arayışı üzerine hasbihal edeceğiz inşallah. Serdar hocamızı kendisine kendisini tanıtır. Biz e, hafif bir tanıtmak istiyorum inşallah. Serdar hocamız yıllardır davet ve tebliğ alanında çalışmalar yürütmektedir. Hem sosyal medyada hem de sokaklarda standlar açarak gençlerle buluşup birebir e, diyalog kurarak aktif bir çalışma halindeler. Ayrıca yurt dışı çalışmaları da var. Bunun yanında Türkiye'de etkili oldukları gibi yurt dışında da çalışma yürütüyorlar. Davetçi Afrika projeleri var. Afrika ülkelerine gidip orada putperest kavimlere davet yapıp bir sürü kişinin imanına vesile oluyorlar. Allah onlardan razı olsun, Allah kolaylık versin deyip sözü hocama bırakmak istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Hocam isterseniz kendinizi kısaca bir tanıtabilirsiniz. Daha sonrasında da başlayabiliriz inşallah. Allah razı olsun.
Eyvallah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Öncelikle e, benim adım Serdar, Serdar Gürbey, aslen Bingöllüyüm. Yaklaşık yirmi iki yıldır davet çalışmalarıyla e, meşgulüz. E, Adana'da başlatmış olduğumuz bu sokak davetleri sünnetini, Avrupa'dan esinlendiğimiz bu sünneti Türkiye'de nasihat babıyla Adana'nın e, ve Türkiye'nin işlek caddelerinde, çarşılarında, pazarlarında, parklarında e, standlar kurarak veya e, birebir diyalogla e, gençleri durdurup onlara hayatın anlamı nedir, e, gençlerin anlam arayışıyla alakalı sorular soruyoruz, onları kazanmaya çalışıyoruz.
Bu ne yapmışlar bu?
E, bu vesileyle yaklaşık altı yıldır yapmış olduğumuz bu sokak davetlerini elhamdülillah bir platforma çevirdik.
Boş ver.
Yaklaşık şu an otuz dört yapının Cemaat Vakıf ve Derneği'nin de <clears throat> içinde bulunmuş olduğu elhamdülillah doğudan batıya şu an hedefimizde seksen bir ilde Peygamber Efendimizin yaptığı gibi Ukaz, Mecenne, Zülmecaz panayırlarında çadır çadır gezdiği gibi bizler de artık daveti içe dönük değil de biraz daha dışa dönük, insanların ayaklarına gitme suretiyle kazanmaya çalışıyoruz. Elhamdülillah e, hedeflerimize doğru ilerliyoruz. Dediğiniz gibi yurt dışında da davet çalışmamız devam ediyor. Şu an bir ekibimiz Afrika'da, e, Benin'de.
Birçok ülkede, Afrika'nın, kıtanın birçok ülkesinde elhamdülillah davet çalışmaları, davetçi ekiplerimizle yapıyoruz. Yaklaşık davetçi ekiplerimizin de vesilesiyle altmış binin üzerinde elhamdülillah insan Müslüman oldu. E, ve şu an onların eğitimiyle uğraşıyoruz Müslüman olan köylerle. E, bu şekilde de davetimize devam ediyoruz. E, ben de e, geçmiş bir izim e, veya e, farklı bir inanç üzerinde olduğum bir dönemde e, elhamdülillah askerden geldikten sonra hidayet buldum, iman ettim. Daha sonra kendimi davete adadım. E, dolayısıyla bugünkü konumuzun ünvanı olan e, özellikle gençliğin anlam arayışını e, kendi dünyamda da özellikle bilen birisi olarak e, bir e, kardeşlerimizin istemiş olduğu, talep etmiş olduğu bu inşallah e, konuya şöyle gir, giriş yapmak istiyorum müsaadenizle. <clears throat> Şimdi e, kıymetli gençler, biliyorsunuz insan anlam güdüsüyle hareket eden bir varlık. Anlamsızlık aslı itibariyle bizim ruh dünyamıza ve özellikle yaşantımıza cevap veremeyen bir paradokstur. Yani şöyle nihilizm gibi farklı felsefik fikir akımları var biliyorsunuz. Bunlar şöyle diyorlar, aslında e, bu hayatın bir anlamı yok, bir değeri yok. İnsan olsun, evren olsun, eşya olsun başıboş ve değersizdir. Siz de bu şekilde yaşamaya alışın deme suretiyle hayatı anlamsızlıklar içerisine mahkum etmektedirler. Aslında halbuki bu sözler gerçekten baktığımız zaman e, insanın e, iç dünyasındaki var olan boşluğu doldurmuyor. Yani bu noktada kalbimiz tam bir e, itminan ve huzur bulmuyor. Yani hayatın hiçbir anlamı olmaması, eşyanın, e, evrenin bir anlamı olmayışı insanı daraltıyor. Yani ruh dünyana bir huzur vermiyor. Çünkü şunu hiçbir zaman unutmayın ki niçin var olduğunu, neden ve nasıl sorusuna verilmeyen her bir düşünce eksik kalmaktadır. Yani niçin ve neden sorusuna verilmeyen veya neden ve nasıl sorusuna verilmeyen her bir düşünce eksik kalmaktadır. Özellikle şöyle bir örnek üzerinden gideceğim. Yolda giderken birinizin gözünü bağlıyorlar ve uçağa bindiriyorlar. Önce arabaya, sonra götürüp uçağa bindiriyorlar ve Afrika'da bir ormanın içine katıyorlar. İlk sorunuz ne olur gençler? Muhtemelen beni buraya kim getirdi, niye geldim? Değil mi? Yani gözünüzü bağladılar, sizi Afrika'da bir ormanın içerisine kattılar. Akıllı bir insan bunu sorgular. Der ki beni buraya kim getirdi, niçin getirdi? Bir koyunun gözünü bağlasam, uçağa bindirsem, Afrika'da bir ormana katsam bayram eder. Ahırdan çayıra, çayırdan ahıra gidip gelir. Yani bizimle bir koyunun arasını ayıran en önemli özelliğimiz neden ve nasıl sorusuna verileceğimiz cevaptır. Dolayısıyla bir insan bu sorunun cevabını bulmak zorundadır. Bir genç de böyle. Yani bir koyun gibi yiyip içmez sadece. Bir koyun gibi evden işe, işten eve böyle bir mantık gütmez. Yani bir ormana kattığı takdirde dahi bu soruyu soruyorsa, soruyorum. Güneşin olduğu, yıldızların olduğu, kainatın mükemmel bir şekilde dizayn edilmiş olduğu muhteşem saraya, bu muhteşem dünyaya gö- gönderilen bir kul, bir genç neden aynı soruyu sormuyor?
Yani çocukluktan bu yana, bebeklikten bu yana büyüdüğümüzden dolayı mı bu soruyu sorma gereksinimi duymuyoruz? Yoksa gerçekten yirmi yaşında gözümüzü açmış olsaydık, birden kendimizi şu kainatta, dünyada, işte İstanbul'da, Ankara'da, Adana'da bulmuş olsaydık bu soruyu o zaman sorma gereği duymak zorunda kalacaktık. Hayır. Burada bir problem var. Bu soruyu sormuyoruz. Bu soruyu sormaktan kaçınıyoruz. O yüzden bu soruyu şimdi sormalıyız. Niçin geldim? Beni kim gönderdi? Niye gönderdi? Aynı ormana katıl-, katıldığımızda söyleyeceğimiz soru gibi. Dolayısıyla işte o zaman arkadaşlar, gençler, insan hayatın anlamını öğrendiği zaman yaşadığı tüm sorun ve sıkıntı ve zorlukların üstesinden bu şekilde gelebilir. Yani bir sorun mu yaşıyorsunuz gençler olarak? Bu kaygı olur, gelecek kaygısı olur, zanlar olur, şüpheler olur, var olan ne varsa yaşamış olduğunuz dünyevi ve farklı ruhani sıkıntılarınız ve problemlerinizin üstesinden ancak bir güce dayanırsanız kurtulabilirsiniz. Bir güce dayanabilirseniz bu sorunları, bu sıkıntıları atlatabilirsiniz. Dolayısıyla kaygı bozukluğu, korku hastalığı insanda arkadaşlar neden olur? Çünkü insan yaratılış amacını bilmediği zaman, hayatın anlamını bilmediği zaman, ölüm ve hayatın kendisinden olduğunu zannettiğinden dolayıdır. Yani şu an sorsam dışarıda, evinizin dışında şu an bir araba yanıyor, bir tok diyelim bir araba yanıyor desem, dışarı hanginiz koşar? Bu arabası kendisinde bulunan koşar, değil mi? Ya dolayısıyla böyle bir tok arabası olmayan bir adam tabiri caizse böyle bir endişeye, böyle bir kaygıya düşmez. Ama tam tersi tok bir arabası olan kişi hemen böyle bir kaygıya düşer, hemen koşar. Dolayısıyla insan da hay- hayatın kendisinin olduğunu zannedince, ölüm ve hayatın kendisinin olduğunu zannedince, bir güce dayanmayınca dolayısıyla korkuyor. Ne olacak, ölecek miyim, kalacak mıyım, sıkıntı çekecek miyim, zorlukların üstesinden nasıl kal- geleceğim, geleceğe dair işte aç kalacak mıyım, işsiz kalacak mıyım? Senin kalbini attıran Allah e, senin için bir rızık takdim etmediğini mi zannediyorsun? Unutmayın arkadaşlar, ecelin yazıldığı gibi rızık da yazılmıştır. Ecelin yazıldığı gibi rızık da yazılmıştır. Allah bizim rızkımızı yazmıştır. Peygamber Efendimiz diyor ki, bir Cebrail Aleyhisselam geldi ve kulağıma şöyle fısıldadı. Bir kul son lokmasını yemeden ölmeyecek. Bir kul son lokmasını yemeden ölmeyecek. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, kişi hayatın e, anlamını bildiği zaman böyle kaygılara düşmez. Gelecek kaygılarına, elinden gelen bütün esbaplara sarılır, sebeplere sarılır. Ama hayatın anlamını anladığı andan itibaren e, bütün e, zorluklar, sıkıntıların üstesinden geldiği gibi üzüntüler de azalır. Bugün Filistin'de bu kadar zulüm olmasına rağmen, katliam olmasına rağmen bu katliamlara katlanmanın altında yatan motive bu aslında. Hayatın anlamının farkındalar. İşte bu anlam arayışına e, cevabı İslam'dan başka hiçbir izin vermiyor. Nihilizm burada ve benzeri fikir akımları insanın kalbini e, tatmin etmiyor. İslam'dan başka insanın aklını ikna eden, kalbini tatmin eden, beşer hayatını tanzim eden yegane öğreti, yegane sunumu yapan İslam'dan başka hiçbir e, din değildir. <clears throat> <clears throat> Yani hiçbir ideoloji ve dinler arkadaşlar insanlara bir huzur vermiyor. Bugün doğuda da batıda da arkadaşlar biz bunu görüyoruz. Bugün dünyada bu sorunun cevabını vermeyen, bulamayan binlerce insan pınar başında susuz kalıyor. Bakın kırk saniyede bir. Belki on on beş dakika sohbet yapacağız, bir muhabbet edeceğiz. Bu on beş dakikalık zaman diliminde dahi her kırk saniyede bir insan şu an intihar ediyor dünyada. Her kırk saniyede bir insan intihar ediyor. Siz bunu tabiri caizse farklı e, yorumlar yapabilirsiniz. İşte bu kaygı olabilir, bu düşünce olabilir, bu korku hastalığı, bu gelecek kaygısı, zanlar, şüpheler, şunlar bunlar diyebilirsiniz. Ama biz bunun altında daha temel bir neden olduğunu düşünüyoruz. Bu da tamamıyla hayatı anlamlandıramaması ve hayatı manevi boşluklarından dolayı oraya dolduramaması kendisini intihara sevk ediyor. Yani dediğim gibi pınar başında susuz kalıyor arkadaşlar. E çünkü intihar mektuplarında biz bunu görüyoruz. Genelde intihar mektuplarında şu yazıyor. Merakım neden hiç kimse bana değer vermiyor? Değerli olduğumu neden hissettirmiyor? Neden hiç kimse beni sevmiyor? Milyarlarca insan içerisinde neden kendimi yalnız hissediyorum? Bu dünya sadece para kazanmak için ve çalışmak için ve hayatını sonlandırmak için e, yaşamak bana mantıksız geliyor diyor intihar mektuplarında ve doğru söylüyor. Gerçekten bu dünya sadece para kazanmak, e, çalışmak ve hayatını bu şekilde sonlandırmak bana mantıksız geliyor. Aslında çocuk genç intihar etmeden bu sorunu bulmuş. Ama çözüm olarak doktora gideceğine tabiri caizse, yani bir e, davetiye gideceğine e, kasaba gitmiş. Yani kendi hayatına son vermiş. Aslında gerçekten bu hayat bunun için yaratılmadı ki. Sadece işten eve, evden işe. Bir sahabe düşünün, peygamberi dinleyecek ve daha sonra evde gidip yatacak. Böyle bir sahabe modeli yok. O yüzden yüz yirmi dört bin sahabenin içerisinden on bine Cennetul Baki'de, Cennetul Mualla'da gömülmüştür. Ama yüz on bin sahabe dünyanın dört bir tarafına insanlara hayatın anlamını anlamlandırmaya, hayatın gayesini ve amacını bildirmek için Çin Seddi'ne varmıştır. İstanbul'a gelmiştir. Ee, İspanya'ya gelmiştir. Dünyanın dört bir tarafında üç kıtayı zorlayan bir başarı elde etmişlerdir. İşte bu nihilizm çıkmazı, <clears throat> e, bu nihilizm çıkmazı e, ve cevapsız bıraktığı arkadaşlar bir boşluktur. <clears throat> Bir boşluktur. Peki bunun çözümü nedir arkadaşlar? Bunun çözümü e, özellikle hayatın anlamını bize bildiren, hayatı anlamlandıran Rabbimizi tanımaktır. Bizler Rabbimizi ancak e, üç tanıtıcıyla tanırız. Unutmayın. Üç tanıtıcıyla tanırız. Bir, özellikle e, büyük kitap demiş olduğumuz e, kainat kitabıyla. Yani kainata bakarak, kainatı okuyarak birincisi Rabbimizi oradan görürüz. Çünkü Cenab-ı Allah Alak suresinde ilk ayetlerinde bize oku demiştir. İkra demiş, oku demiş. Ne okumamız gerektiğini e, aslı itibariyle devam etmiştir. İkra bismi rabbikellezi halak. Yaratan Rabbin adıyla oku. Peki ne yarattın ya Rabbi sen? Halakal insana min alak. İnsanı bir kan pıhtısından yarattım.
İşte annenin o doğum aşamasını okumanı istiyor senin. Bir insanın yaratılışını okumanı istiyor. Parmak izini birbirine benzetmeyen, göz korneni, ses telini, değil mi? Yani bir hava geliyor ve bir mükemmel bir ses çıkıyor. Şu an beni de dinlediğiniz gibi. Bu ses neden bir rüzgar vurduğunda, bir oduna değdiğinde odundan neden böyle bir ses çıkmıyor? Yani bu mükemmel sesi neden çıkarıyor bu? Aynı hava gelirken ciğerlerden. Veya diyelim bu kulak neden mükemmel bir şekilde duyuyor? Gözler neden mükemmel bir şekilde? Bu kıymetli kardeşlerim, bu kevni ayetler üzerinden Kebir-i kitap demiş olduğu büyük kitabı okuduğumuz takdirde Rabbimizi tanıyacağımız tanıtıcılardan bir tanesi bu. Dolayısıyla bir bebeğin önüne bir kitap verseniz, bebek oynar oynar eninde sonunda kitabı yırtar. Neden? Çünkü değerini bilmediği şeyin kıymetini de bilmez. Bundan dolayı bugün insanlar güneşin bir kitap olduğunu, ayın bir kitap olduğunu gözünün önünde görmesine rağmen görmemezlikten geliyorsa bir bebek gibi kainat kitabını yırtıyor. Bir yıldızın kitabını yırtıyor, bir güneşin kitabını yırtıyor. Aynaya bakıyor, insanın niçin yaratıldığını bilmediği için insanın ayetinin kitabını yırtıyor. Ve dolayısıyla soluğu arkadaşlar intiharda alıyor. O yüzden bizim fıtrat eğilimimiz arkadaşlar huzur bulacağımız şey Allah'ı tanımaktır. Tanıyacağımız birinci argüman dediğim gibi kainat kitabıdır. İkincisi ise e, Kitab-ül Azimuşan'dır. Yani Kur'an-ı Kerim'den Rabbimizi tanırız. Üçüncüsü Hatemül Enbiya. Yani mutlu olmak istiyorsak, huzurlu olmak istiyorsak bu hayatta bunları bilmek ve Peygamber Aleyhisselam'ın hatem, mühür demek Hatemül Enbiya, Allah'ın kendisi hayatına mühür bastı, kendisinden razı oldu. İnneke leminel murselin ala sıratil mustakim dedi. Sen gönderilen peygamberlerdensin ve dosdoğru bir yol üzeresin demiş olduğu, mutlu olacağımız, Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında huzur bulacağımız, ümit verici bu hayatı yaşayıp ebedi bir cennete girebileceğimiz arkadaşlar yegane argüman ve yegane tanıtıcı e, dediğim gibi bu üç başlıktır. Bunu bulduğumuz takdirde insan huzur bulacak. Dolayısıyla var olan izimler gerçekten insanın e, dediğim gibi aklını ikna etmediği gibi izimlere de girmek istiyorum bugün. E, tabii <clears throat> birçok fikir akımları çıkmış, e, felsefi fikir akımları çıkmış. E, dediğim gibi bunların tamamı, her birine değinemem burada. Bunların tamamının tek derdi arkadaşlar Allah'ı saf dışı bırakmak. Allah'ı saf dışı bırakmak. Yani hayattan Allah'ı koparmak. Nihilizm gibi, dediğim gibi deizm ve benzeri şeyler gerçekten e, hayata bir anlam vermiyor. Mantıksızlıklar içerisinde yürütüyor. Kainatta var olan bu boşluğu doldurmuyor. Eğer bir sanat varsa bir sanatçının olması gerektiğini, bir eser varsa bir müessirin olması gerektiğini, bir elma varsa mutlaka bunu veren birinin olması gerektiğinin farkına varmak zorunda. Bir kitap varsa katip olmak zorunda, bir şiir varsa şair olmak zorunda. Bu mantıken de doğrudur. Yolda giderken ayağına bir e, taş çarpsa yolun ortasında, bir tuğla çarpsa hemen kızarsın. Bu tuğlayı yolun ortasına kim kattı dersin. Peki kainatı bir tuğlanın dahi kendi başına yolun ortasına gelmeyeceğini bilen sen neden kainatın, kainatın muhteşem bir şekilde yaşantısını ve Yaratılışına bu şekilde bunu kim geldi buraya kattı deme e, gereksimi duymuyorsun? Bunun altında yatan neden amel etmemek, e, amelden kaçmak, e, dolayısıyla çıkış olarak ateizmi, deizmi, agnostizmi benzeri materyalizm gibi e, bir şeyin içerisinde insan aklını ihlal eden, bütün izimler arkadaşlar insan aklını ihlal eden, tabiri caizse hakaret eden bir anlayıştır. Düşünün şu an bir salondayız. Salonda ben seminer veriyorum size. E, ateizm diyor ki bu salonu var eden, bu binayı, bu salonu var eden kimse yok. Kendi kendine oldu. Bu mantıklı mı? Şu an odanızı düşünün salon olarak. Odanızı e, kimse var etmedi. Kimse kendi kendine oluştu. E, kalıplar, malıplar, haçlar, boyalar, lambalar vesaire. Elektrik tesisatı, su tesisatı kendi kendine oldu. Bu insan aklını ihlal ediyor. Deizm de diyor ki hayır hayır bu mantıksız diyor. İnsan biri mutlaka burayı yapan biri vardır. Ama burayı yaptık karışmıyor. Bu mantıklı mı? Bir salon yapacağız, ses sistemi var, elektrik var. Bunun için bir hayat yok. Bu boşu boş yapıldı. Bu da mantıksız. Agnostizm de diyor ki hayır olabilir, olmayabilir. İkisi arasında ben şu an nötr duruyorum. Çünkü kabul etse, iman etse amel etmek zorunda kalacak. Ayette de öyle diyor. Ey Muhammed, senin getirdiğin din müşriklere ağır geldi diyor. Senin getirdiğin din müşriklere ağır geldi. Aslında amel etmemenin sebebi dinin kendisine ağır geldiği inancı. Mekke müşrikleri bundan dolayı puta tapıyordu. Bugün de zihinsel bir put olan deizme, ateizme, agnostizm ve benzeri fikir akımlarına tapıyorlar. Bir maddeye tapıyorlar. Dolayısıyla dediğim gibi arkadaşlar e, genel itibariyle izimlerde e, Allah'ı saf dışı bırakmak e, ve bir Müslüman, bir insanın huzur bulabilmesi için, son sözüm bu olsun, huzur bulabilmesi için tek yapması gereken şey hayatın anlamını e, ve fıtrat eğilimine doğru hareket etmesidir. Bir su kaplumbağası kumun içerisinden yumurtayı çatlattığında ormana koşmuyor, suya koşuyor. O yumurtanın içerisinden suya koşması gerektiğini neden biliyor, nereden biliyor? Çünkü o e, şeyin e, bir su kaplumbağasının fıtrat eğilimi su, suyu buluncaya kadar koşturuyor. Veya bir ördek suyu buluncaya kadar deli divane gibi ormanda koşturuyor. Veya bir at koşmaktan mutlu huzur buluyor. Çünkü fıtrat eğilimi koşmak. Bunu bildiğinden dolayı at yarışı yapmışlar. Bunun fıtrat eğilimi budur deyip bu kötü kullanmışlar. Bir kuşu sen altın kafesin içerisine katmış olsan orada huzur bulamaz. Onun huzur bulduğu yer uçmaktadır. <clears throat> Çünkü onun fıtrat eğilimi budur. Peki biz neden huzur bulacağız? Neden mutlu olacağız? İşte bizim fıtrat eğilimimiz Cenab-ı Allah'ın indirmiş olduğu o kainat kitabını okumak, oradan Rabbimizi bulmak ve bu şekilde huzur bulup ebedi bir cennete gitmek, Allah muhafaza ebedi bir cehennemde de kurtulmak. Tohumumuzu yani fıtrat tohumumuzu çatlatmamız gerekiyor. Sulamamız lazım, güneşe vurmamız lazım. Ondan sonra o filiz çıktıktan sonra cennet Arapçada bahçe demektir. İnşallah o filizlenmiş olan, iman eden gençler de cennete tabiri caizse güzel bir şekilde girecek. Orada her tarafta bir saltanat olan mükemmel bir E, hayatı inşallah sorunsuz ve sınırsız saltanatı yaşayacağı bir diyara gidecek. Rabbim hepimizi, bütün gençlerimizi de bu hayatın anlamını anlamlandıran, e, anlam arayışını tamamlamamış olanlara bir rehber, bir davetçi olmanız duasıyla sizleri selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu. Hocam Allah razı olsun. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Ağzınıza sağlık. Ee, Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Dualarımız sizlerle hocam.
Eyvallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Aleykümselam ve rahmetullah.